Diaspora Bizim'den herkese merhaba, ben Lina. Çoğu zaman beni yanımda bir misafirle dinlemeye alışıksınız ama bugün yalnızım. Fakat kendimi hiç yalnız hissetmiyorum. Çünkü biliyorum belki şu an yolda izde, belki gece yatmadan son dakikalarını benimle paylaşan birçok kişi var orada. Bunu düşünmek bile çok güzel geliyor bana. Ben de çayımı aldım, mumlarımı yaktım. Şu an sizinle bir şeyleri paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Peki bugün ne konuşmak istiyorum sizinle? Gurbet şarkılarını konuşmak istiyorum. Özellikle de Yüksel Özkasap ve Almanya'ya Mecbur Ettin şarkısını konuşmak istiyorum. Belki tanımayanlarınız vardır. Çok kısa Yüksel Özkasap'ın kendisinden bahsetmek istiyorum. 1966 yılında bir fabrika işçisi olarak Almanya'nın Köln şehrine gelmiş. Kendisi aslen Malatyalı ve 6 çocuklu bir ailenin kızı. Peki Almanya'ya bir fabrika işçisi olarak gelip de burada bu kadar önemli ve başarılı bir müzisyen olmayı nasıl başarmış? Bence çok güzel ve ilginç bir hikayesi var. Buraya Almanya'ya geldiğinin 3. yılında Ali Ekber Çiçek'in bir konserine gitmiş. Konser sonrasında da kulise gitmiş sanatçıyı görebilmek için. Orada da arkadaşlarının ısrarıyla, siz de bilirsiniz bunu, sesi güzel olan bir arkadaşımız olduğu zaman onu böyle fırsat olduğunda ısrar ederiz, teşvik ederiz şarkı söylemeye. Orada da aynı şey yaşanmış. Arkadaşlarının ısrarıyla orada Ali Ekber Çiçek'e türkü söylemiş kendisi. O da sesini çok beğenmiş ve onu yine bu sektörden olan Yılmaz Asöcal'a yönlendirmiş. Yüksel Özkasap da aslında müzik dünyasına ilk adımını bu şekilde atmış. İlk şarkısı Gülom birkaç ay içinde 150 bin gibi büyük satışlar yapmış. Bundan sonra da peş peşe birçok şarkı çıkarmış kendisi zaten. Özellikle de şarkı sözlerinden dolayı o zaman Avrupa'ya çalışmak için gelen Türk işçileri Yüksel Özkasap'ın büyük hayranları olmuş. Çünkü şarkıları her zaman gurbet, hasret, memleket ve aile özlemi gibi konuları ele aldığı için, tam da onların kanayan yarası olduğu için böyle çok büyük bir hayran kitlesi oluşmuş. O sırada artık mesela yurtlarda kalan işçilerin yurt odaları, duvarlar, dolap kapakları hep sanatçının posterleri, fotoğraflarıyla süslenilmiş ve ona artık Köln Bülbülü derlermiş.
Bir süre sonra müzik dünyasına da demin bahsettiğim gibi adım atmasını sağlayan Yılmaz Asöcal ile evlenmişler ve birlikte Türkola müzik şirketini kurmuşlar. 80'li yıllarda kendisi yaklaşık 500 eser seslendirmiş ve satışları artık 3 milyon gibi rakamlara ulaşmış. Sadece Almanya'da değil artık İtalya, Macaristan gibi birçok ülkede bilinen bir sanatçı olmuş ve çok da önemli ödüllere layık görülmüş. 12 altın plak, Almanya'da onur ödülü, sanat nişanı ve Cannes'da long play gibi büyük ödüller kazanmış. Ben bugünkü çekim için tabii ki şarkı sözlerini biraz daha detaylı inceledim. Ve böyle okurken neyi hayal ettim hep biliyor musunuz? Biz şimdi, ben kendi adıma söyleyeyim, 3. jenerasyonum. Ve her zaman işte o babalarımızın, dedelerimizin gurbet hikayeleriyle büyüdük diyebilirim. Bize aktarmak istedikleri yaşanmışlıkları o kadar güzel bu şarkının sözlerinde buldum ki Almanya'ya Mecbur Ettin şarkısından bahsediyorum. Size bu şarkının sözlerini okumak istiyorum. Ayrı düştüm vatanımdan, yurdumdan, sermayem yok, servetim yok elimden. Bilinmiyor yoksulların dilinden, Almanya'ya mecbur ettin yoksulluk beni beni, fakirlik beni beni, yoksulluk beni beni. Bir garibim kimse bilmez halimden, ağlıyorum hasretimden derdimden, çekmem şu gurbeti gelse elimden, Almanya'ya mahkum ettin yoksulluk beni beni, fakirlik beni beni, yoksulluk beni beni. Gelemedim vatanım bana çok uzak, her dem kurdu kader bana bir tuzak, eller kömür yakar bizde yok tezek, anamdan babamdan ettin yoksulluk beni beni, fakirlik beni beni, yoksulluk beni beni. Şimdi bunu dinlediğiniz zaman ne hissediyorsunuz çok merak ediyorum. Instagram sayfamız Diaspora Bizim'den mutlaka yorum olarak benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. İlla ki hepimiz bu duyguları kendimiz yaşamamış olsak bile büyüklerimizden dinledik uzun yıllar boyunca. Ve içinde hasret var, acı var. O zaman yani bizim şimdi dedemizden dinlediğimiz hikayeleri onlar tabii ki genç delikanlılar olarak, genç kadınlar, kızlar olarak yaşadığı için kendimi onların yerine koyuyorum ve ne kadar zor, ne kadar büyük mücadeleler vermişler aslında. Bunu göz önünde bulunduruyorum aslında. Dediğim gibi şarkıların sözlerinde hasret var, anneden babadan uzak kalmak var, bir yere yabancı olmak var, o hissiyat var. Tam da bu yüzden bu şarkıları veya bu şarkıların bir araya getirdiği o işçi gruplarını hayal ediyorum. Yani fabrikaya çalışmaya gidiyorlar, geliyorlar, bu şarkıları dinliyorlar. Herkes bir ağızdan. Yani müzik aslında ne kadar evrensel bir dil. Herkesin belki farklı bir hikayesi, farklı yaşanmışlıkları var. Fakat Evrensel bir dil olduğu için müzik herkesin nasıl bir çatı altına toplamış gibi hissediyorum aslında. Öyle hayal ediyorum. Bütün herkesin içindeki o yaralara tercüman olmuş, o duygulara tercüman olmuş diye düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Bu dinledikleriniz size neler hissettirdi? Lütfen düşüncelerinizi benimle paylaşın. Sizin sevdiğiniz, dinlediğiniz, belki büyüklerinizin dinlediğini bildiğiniz gurbet şarkıları var mı? Bunları sizinle konuşalım, tartışalım istiyorum. Bir sonraki bölümde mesela yine bununla ilgili bir şey dinlemek ister misiniz? Fikirlerinizi, önerilerinizi lütfen her zaman olduğu gibi Instagram'dan bizimle paylaşın. Artık bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Umarım severek dinlemişsinizdir. Benim için çok güzel, dinlendirici bir yayın oldu açıkçası. Bir dahaki bölümlerimizi kaçırmamak için Diaspora Bizim'i Instagram'dan, YouTube'dan, Spotify'dan ve Google Podcast'tan takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.